Merhaba sayın seyirciler. Ben İbrahim Öztekin. Bugün halkımıza seçimi soracağız. Bakalım halk kimi seçecek ve niçin seçecek? Mutlaka bir insan birini seçtiği zaman onun da bir açıklaması olması lazım diye düşünüyorum. Bakalım halk kimi niçin seçecek? Evet başlıyoruz. Oylar kime?
Oylar eee, belli değil. Devlet namına hiçbir şey yok.
Mesela İzmir'de AK Parti'den aday çıkmış olan e, başkan adayı olan diyor ki daha önce de hani bu 90 dakika olayı vardı ya.
Evet.
Hani İzban'a falan biniyorsun, metro biniyorsun, oraya buraya 90 dakika.
Evet.
Diyor ki o 90 dakikayı diyor ben geri getireceğim diyor.
E, bir tek kendi değil, bize başka bir şey.
Böyle bir vaat veriyor kendisi.
Bunu zaten gelebilecek bir şey.
90 dakikaya bizim ihtiyacımız yok özür dilerim.
Bu gelebilecek bir şey.
He?
Bizim 90 dakikaya ihtiyacımız yok. Bu memlekette tutuyorlar. Yaşlılara beleş veriyorlar. Tamam e, saygı duyarım.
Gelin siz de şöyle geçin.
Ellerinden öperim. Ama burada öğrencilerimiz var.
Evet.
Hı hı.
Öğrencilerin önünü açmıyorlar.
Doğrudur. Doğru.
Bence öğrencilere bedava olması lazım otobüslerin.
E, ben de aynı şekilde sizin dediğiniz gibi
Kurslara gidiyorlar, para alıyorlar.
Şöyle biraz daha size.
katılırım ben de. Benim de üç çocuğum.
Kurslara gidiyorlar, para alıyorlar.
Doğrudur.
Halkımızın istediği tamam ekmek eyvallah.
Neler mesela istiyorsunuz?
Ekmeğe tamam halk ekmeği veriyor da ben dört tane nüfus bakıyorum. Allah hepsini sağlığını. Ben daha halk ekmeğine gidip de bir, bir tane alamadım.
Neden?
Neden? Çünkü zaten aynı fiyata veriyorlar. Bir kuruş iki kuruş için insanları sıraya sokuyorlar. Hiç gereği yok.
İşte biz de aynı mesela şimdi konuşurken az önce mesela konuşurken 90 dakika olsun.
Hiç gereği yok. Madem yapıyorsunuz doğru düzgün yapın. Bu halk ekmeğini tutun her yere koyun. İnsanlar kuyruğa girmesin.
Doğrudur.
Bu rezilliği görmesin.
Ben de katılıyorum sana.
Bu rezilliği görmesin. E, burada açlık yok, açlık yok.
Mesela daha önce elektriğe, suya, doğalgaza yapılan
Gelen insanlara tutuyorlar. Suriyelisini şunu bunu getiriyorlar. İnsanların zaafıyla oynamak için çöp terekesinin kenarında oturuyor adam. işini de görüyor. Devlet de yardım ediyor. Dışarıdan getirdiğine ama kendi halkına hiçbir... Benim dört tane nüfusum var ben devletten yardım almıyorum. Neymiş sigortalı çalışıyormuş asgari ücret. 17 milyar neye yetiyor?
doğrudur.
5 milyar kira veriyor.
Ben de aynı şekilde sizin gibi mesela
İki, üç tane öğrenci okula gidiyor. Ana sınıfına gidiyor. 7 milyar masraf yaptım.
Kameraman şöyle halkı da çekin de.
Ana sınıfına gidiyor 7 milyar masraf yaptım.
Hayır hayır, halkı da çek halkı da çek.
benim şimdi olduğum durumda söyleyemiyorum hangi durumda olduğumu. Ee, benim durumumda olanlar şu anda sosyal hizmetlerden ve devletten maaş alıyorlar. Ama ben hiçbir türlü bir şekilde alamıyorum.
Alamıyorsun.
7-8 senedir ben bir olaya karıştım.
Alamıyorsun. Alamıyorsun. De.
Ben şu anda e, söyleyeyim açık cezaevi mahkumuyum ben.
Devlet Şubat'ta kömür gönderdi. Yardım kömürü gönderdi.
İzne gelmişim.
Toz gönderdi.
Evet ben
Toz gönderdi. Toz. Toz gönderdi geldi. Göstereyim kimin lan. Toz geldi. Toprak geldi. Ocak ayında geldi.
Ocak ayında geldi. Suriyeliler üç, üçüncü de evreyi yaşıyorlar. Adamlar kendi hastanelerine gidiyorlar. Lap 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 ilaçları kapıyorlar. Bir kutu başım ağrıyor diye. Ben hastaneye gidiyorum bana bakmıyorlar. Parmağım koptu. İlgilenen olmadı.
Peki ben bir şey daha soracağım. Bu geçen gün İzmir'de katledilen bir şoförümüz var.
Evet.
İyilik yaparak.
Aynen.
Onunla ilgili de bir şey söyleyecek misin?
Onunla ilgili de bir şey söyleyeyim. Onu yapanın elleri kırılsın. İnsanlığı öldürmeye çalışıyor. İnsanlık ölmedi. Zaten bu dünyada iyi iyi insanların yüzü gözü hürmetine duruyor. Onlar ölmüyor benim için. O şerefsiz, karaktersiz, kendini bir şey sanmış. Ne kullandıysa, ne ettiyse Allah onun ellerini ayaklarını kırsın. Öyle insanları çıkarmasın delikten kardeşim. Tutuyor, yasa veriyor, çıkarıyor üç gün sonra.
Peki şeyi e, bir de geçenlerde bir Suriyeli tarafından 12 yaşındaki bir kız katledildi.
Evet. Evet.
Yani öldürüldü.
Aynen.
Şöyle gel abi sen de biraz daha yaklaş. Bununla ilgili de bir şey söyleyecek misiniz?
Bununla ilgili ne söyleyeceğim? Zaten hainleri kucağımıza aldık. Onlar hep hain.
Evet.
Hut savaşına bakın taşladılar. Biz bağrımıza bastık. Onları e, içimize koyduk yani. Yapacak bir şey yok. Onlara gönderemiyoruz da edemiyoruz da. Onlar ilk şu dünyada bir karışıklık olsun. Onlar ilk önce içimizde bizi öldürecek insanlar. Sen iyilik yapıyorsun. Adamın tutuyor kafasına vuruyor kasasını soyuyor gidiyor. Var mı bizim kendi halkımızdan öyle bir şey vicdansızlık yapan? Türk insanı Türk.
Yani mutlaka hani var in- kötü insanlar. Mesela o taksi, taksiciyi öldüren o da aynı şeydir.
Ben insan ben insan ayırdım.
Yani benim için ha, ha o Suriyeli ha o taksiciyi öldüren aynı kafede.
Aynı. Aynı.
Ben ona insan demeye bile utanıyorum.
Aynı değişen bir şey yok yani. Tabii canım biz de insanlar.
Ben ona insan demeye bir utanıyorum.
Evet doğru.
Onu yapan insanın bak iki tane çocuğu öksüz kaldı.
Evet.
Babasız büyümek yani Allah kimseye vermesin.
Şey de var. O e, İstanbul'da katledilen hoca.
Evet.
Adam namaz üzerinde.
Ramazan Hoca.
Evet Ramazan hoca.
Ramazan Hoca, evet.
Evet.
Neymiş?
Allah kanı Allah kanı kanı rahmet eylesin Ramazan Hoca.
Başkasına benzer. Şimdi e, bu e, farklı ülkelerde tartışılmış. E, işte bir röportaj esnasında e, muhabir soruyor. Diyor evet diyor ben Türk'üm diyor. E tamam diyor sizin Türkiye'de Adalet Bakanlığı var ama adaletiniz yok.
Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Yani biz
Eyvallah sağ olasın.
Bakanlığınız var diyor adaletle ilgili ama adaletiniz yok.
sarı saçlı mavi gözlüyü özledik. Bir tane daha gelmesini istiyor.
Nasıl olacak?
Doğru.
Şimdi biz bu şeylerle ilgili adaletle ilgili kesinlikle kesinlikle adil yargılanmalar hiçbir şekilde olmuyor.
Başka da bir şey demiyorum. Yani başka bir şekilde çözülemez. İnan. Allah'a emanet olun.
Bazı şeyler yapılmıyor tabii seçim vaatleri e, siyaset e, yalan üzerine kurulmuş bir şey.
Yani doğru evet.
Yani bu vaatler olacak. Yani çoğunlukta mesela CHP dememizin sebebi de e, İzmir'de ba- çok başarılı olduklarını düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu yıllardan beri e, gözle görünen bir şeyler yani.
Değil mi? Peki mesela şimdi Ankara'da diyor ki ekmek 7 TL kalacak diyor.
Evet.
Mesela yükselmeyecek diyor.
Evet.
Tunceli'deki başkan yani kendi şehri için elinden gelen her şeyi yapmış açıkçası.
Evet.
Şimdi biz istiyoruz ki böyle bir başkan gelsin ki halk onu seçebilsin.
Öyle bir başkan gelsin.
Yani halk için bir şey yapsın.
Şimdi e, İzmir'de de aynı şeyler var. Halk ekmeğimiz var.
Var mı? Var ben görmüyorum.
Ama tabii halk ekmeğimiz var.
Ha, belki olabilir. Evet.
Ama yani tabii başarılı değil.
Olabilir.
Başarılı değil. Neden? Uğraşılmıyor.
Değil mi?
Farklı noktalara da açılabilir yani. Sırf mesela 7 TL ekmeği yapıp da biz ucuza vatandaşımıza verip demekle bu vaat sayılmaz yani.
Ya en azından halk için bir şeyler yapıyor. Yani biz istiyoruz ki halk için bir adım atılsın. Ya mesela örnek olarak şu anda su, ya su faturası bir sürü para geliyor. Öyle değil mi?
Evet.
Elektrik parası bir sürü para geliyor.
Doğrudur.
E bunların birazcık bir önünü kesilsin ya da yüzde ellisini alsın ya da almasın. Yani
İşte bu geçen seneden başlatılan bir kampanyalar vardı. Doğalgazda olsun, e, suda olsun, elektrikte olsun. E, uma- herhalde iki ay önce mi bir ay önce bitti onlar.
Hı hı.
Yani bunları halk olarak isteriz geriye yani.
Değil mi?
Tabii. Mesela bir e, belli bir kotasını devlet veya belediyeler karşılıyor.
İsteriz evet.
Geri kalanını e, halk kendi imkanlarıyla. Zaten halk perişan.
Doğru.
Hiç kimse halinden memnun değil.
Tabii.
Adaletin olmadığı bir yerde yaşıyoruz zaten. Adalet
Olmuyor abi.
bu mesela e, öldürülen taksici olsun, o bazı kesilen e, çocuğumuz olsun.
Maalesef.
E, sonuçta hepimizin çocuğu.
Aynen.
Bu kimsenin yani sadece o annenin babanın çocuğu değil.
Hepimizin tabii canım aynen değişiyor doğru. Evet evet doğru.
Hepimizin bir çocuğudur.
Doğru doğru.
Suriyeli olabilir, Afgan olabilir. Her sonuçta çocuk olduğu için.
Doğru.
E, adaleti bununla yani sağlayamıyorlar.
Doğru sağlayamıyor.
Sağ, sağlanamıyor. Adalet hiçbir şekilde eğitim ve adalet oturmayan, bu yıllardan beri oturmayan iki sorunumuz.
Bir düzendir yani.
İki sorunumuzdur.
Doğru.
Yıllardan beri çekilen bir sorundur. Adalet bir, eğitim iki.
Doğru.
Bu ülkede. Geri kalan bu ülkede herkes yaşıyor.
Doğru doğru.
Ee, herkesi İzmir'e davet ederiz. İzmir cennetten bir köşedir.
Evet söyleyeceğiniz bir şey varsa kameraya söyleyin.
Teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok sağ olasın.
Sağ olun.
İyi günler sağ olasın. Merhabalar. Oylar kime?
Oylar AK Parti'ye.
AK Parti.
Belediyede AK Parti'ye evet.
Neden?
Artık hizmeti görmek istiyoruz.
Hı hı.
Kokuyor yani İzmir'in her yeri.
Evet.
O yüzden artık AK Parti belediyede.
Peki hizmet hani vere, verecek mi gerçekten?
Görmeden bilemeyiz.
Bilemeyiz.
Deneyelim bir şansını bence.
Ben şeyin arasında hani belediye başkan adayının bir vaatini gördüm.
Hı hı.
O vaatte de diyor ki hani daha önce 90 dakika olayı vardı ya.
Evet tekrar geri getireceğiz diyor.
Evet tekrar geri getir öyle bir vaat vermiş.
Evet. Söz veriyorsa tutar bence.
Tutar mı? İnşallah tutar yani.
Evet sonuçta arkasında devlet de var.
Değil mi? Ya hayır.
Fazla fazla İzmir'e yapar.
Çok şimdi bu seçim olaylarında çoğu insan hani vaat veriyor.
Yapmıyor.
Sonuç geldiği zaman bir şey yok.
Aynen. E bir deneyelim bence yani. Denemekten zarar gelmez.
Değil mi?
Deneyelim, görelim.
Ara sıra değişiklik iyi olur.
Güzeldir, aynen.
Doğru.
Vallahi yani bir tane tuvalet yok.
Doğru.
Antalya'ya gittim.
Doğru.
Antalya'ya gittim. Antalya'nın her yeri e, şey Millet Parkı, bahçe, piknik alanları, tuvaletler her yerde.
Değil mi?
Ama İzmir'de maalesef yok yani doğru düzgün.
İzmir'de yok. Doğru.
Aynen.
Ya mesela şimdi Ankara'da diyor ki ekmek 7 TL olarak kalacak diyor bizde.
Hı hı.
Hani biz istiyoruz ki böyle şeyler olsun. Mesela e, Tunceli'deki başkan adam şehir için yapmadığı şey yok yani.
Tabii tabii ya zaten belediye seçimlerinde önemli olan bence isim is- isme vermek lazım.
Hani
Yani böyle çok parti olarak bakmamak lazım. Kim çalışacaksa ona vermek lazım.
değil mi? Bence de bir halk için bir şeyler yapmaları lazım ya.
Bence öyle. Aynen halk için aynen artık yeter yani şuramıza kadar geldi artık hizmet görmek istiyoruz bence.
Doğru doğru. Doğru doğru.
İzmirliler de biraz bence aklını başına alsın bu sefer doğru yere bassınlar mühürlerini.
Doğru. Bir şey daha soracağım size.
Buyurun.
Geçen gün İzmir'de hani bir cani tarafından taksicimiz katledildi.
Evet evet çok üzüldük ya vallahi çok üzüldük.
Evet.
Onda da ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Güvenlik önlemi. Aynen güven yani adalet sağ
Evet.
yani aynen adalet içeride sağlanıyor mu?
Evet.
Keşke adalet biraz daha güçlü olsa. Yani daha baştan
Keşke siz de böyle gelin. Öyle mi? E tabii canım orası öyle de yani.
yani evet adalet konusunda sıkıntılı.
Doğru. Yani bugünlerde üç tane böyle vatandaşımız öldürüldü.
Sıkıntılı. Evet, evet, evet,
Bak o bir. İkincisi hoca.
evet,
Aynen. Üçüncüsü o Suriyelinin 12 yaşındaki kızı katletmesi.
evet. Aynen, aynen, aynen öyle.
Yani o sağlandı. Evet. Hani ama şey bu şeyle ilgili bir şey oldu mu? Taksiciyle ilgili.
İçeride ağır yaralandı diye haber okudum ben.
Öyle mi? Ha ben onun haberini bilmiyorum da.
Okudum, okudum ben onu.
Ha inşallah o da orada ölür de kurtulur de.
Beter olsun yani. O taksici de bir şekilde bence şehit olduğuna inanıyorum ben. Sonuçta e, soğuktan donmasın diye almış taksiye.
Evet evet. Aynen ben o videosunu bayağı izledim.
Manevi şehit olarak görüyorum ben onu. Allah rahmet eylesin. Zaten e, ailesine de güzel yardım toplanılmış.
Amin amin. Cümlemiz.
Tabii baba gittikten sonra o yardımın da bir anlamı kalmıyor.
Ha evet. evet. Tabii canım kalmıyor.
Ama sonuç en azından biraz da olsa e, fayda sağlar bu yardımlar kendilerine.
Fayda sağlar. Doğru. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. İyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Siz.
Merhabalar. Hocam oylar kime?
Oylar valla kimse atmıyorum bu sene oy.
Merhabalar. Hocam oylar kime?
Oylarımız tabii ki e, bir İzmir'de yaşayan olarak tabii ki CHP'ye.
Peki neden CHP?
CHP e, bana göre AKP'den daha iyi çalışıyor.
Hı.
Daha iyi hizmet veriyor. E, burası da bizim kalemiz olduğu için tabii ki CHP'den
İbrahim öztekin TV Instagram'a.
Yani.
şaşmayız.
Peki eee vaatleri var mı?
Eyvallah. Allah razı olsun.
Henüz yok.
Henüz yok.
Bakacağız, göreceğiz seçime yakın e, bir takım çekişmeler olacak tabii.
Değil mi? Mesela şimdi Ankara'da demiş ki ekmek 7 TL kalacak demiş.
Vaatler olacaktır. Evet.
Zam gelmeyecek demiş değil mi?
Evet.
Mesela Tunceli'deki başkan adam şehri için elinden geleni yapıyor.
Şimdi Tunceli e, bana göre kendi başına bir devlet.
Değil mi?
Tabii.
Evet. Helal olsun demek lazım.
E, helal olsun tabii ki oradaki başkana. Keşke herkes onun gibi olabilse. Onun gibi başkan İzmir'e gelirse tabii ki oylarımız ona.
Evet. Yani biz istiyoruz ki hani başkan olacak kişi böyle bir vaat versin ki hani halk onu seçebilsin.
Tabii ki e, şimdi e, daha seçim turlarına başlamadı sevgili başkanlarımız.
Hani halka bir faydası olsun. Hı hı.
Bir vaatlerini görelim. Neler verebilecek şehrimize. Nasıl e, bir aktivite, nasıl bir hizmet uygulayacaklar. Ona göre biz de fikrimiz değişebilir de tabii ki.
Evet. Değil mi? Doğru doğru. Peki ben size bir soru daha soracağım abi. Biraz üzücü bir soru ama bu geçen gün İzmir'de, Gaziemir'de bir taksici katledildi. Onunla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var
Bunu tabii ki e, bir halk olarak kınıyoruz tabii ki. Bu takım şeylerin bir daha yaşamamasını istiyoruz. Yani Allah rahmet eylesin ailesine, e, Allah sabırlar versin.
Amin, amin.
İşte e, İzmir'de e, aslında huzurlu bir kent. Daha da bir huzurlu hale e, getirmelerini istiyoruz.
Değil mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Merhabalar, bir sorumuz olacak.
Müsait değiliz şu anda kusura bakmazsanız.
Hayır, sadece şunu soracağız ya. Oylar kime?
Oylarımız mı?
Hı hı.
Sevdiğimiz parti yani.
Sevdiğiniz partiye.
Kalbimizdeki parti.
Peki niçin mesela hangi o parti hangisi size niçin?
Vallahi işte siyasi görüşleri bize uygun ge- geliyordur. O yüzden o- oyumuzu ona veriyoruz.
Yani e, halk için bir şeyler yapıyor. Mesela diyelim ki Ankara'da öyle mi?
Oyumu HDP'ye veriyorum. Aynen.
Anladım. Mesela Ankara'da demişler ki ekmek yükselmeyecek demiş.
Hı hı.
Hani kaç 7 lirada kalacak demiş. Mesela örnek olarak Tunceli'deki e, başkan adam bir sürü hani yardım etmiş şey için, ili için. Doğru değil mi?
Doğru.
Şimdi bunda e, hani seçilecek kişiyi de mutlaka hani bir şeyler yapması lazım ki bir iyi bir vaatler vermesi lazım ki insan onları seçebilsin. Doğru mu?
Doğru.
Yani
Ama vaatlerin geçerli olup olmaması da önemli tabii.
o da çok önemli.
Gerçekleştirilebilecek vaatler de önemli tabii.
Evet.
Onlar da önemli.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim kolay gelsin sağ olun.
Sağ olasın. İyi günler sağ olasın.
Oylar kime?
Şu anlık bir düşüncem yok.
Yok mu?
Evet şu anlık bir düşüncem yok.
Kullanmayacak mısınız?
Ya şu an kullanmayı düşünmüyorum ben açıkçası. Yani e, son seçimden sonra biraz e, tiksindim oy kullanmaktan. O yüzden kullanmak istemiyorum şu an.
Değil mi? Yani tabii ki kullanacağınız kişiyi de bir, bir şeyler vaat etmesi lazım ki insan seçebilsin.
Şu an hiç kimseden ne vaat bekliyorum ne hiçbir şey.
O.
Yani şu an kullanmak istemiyorum.
Tam adamına sordun abi.
E o zaman soralım bir.
Evet.
Oylar kime?
Bana da sorma boş ver.
Neden?
Ben oy kullanmayacağım bundan sonra. Gençliği bitirdiler çünkü istemiyorum yani.
Değil mi?
Yok istemiyorum.
Ya insan gerçekten oyu veriyor sonra istediği elde etmeyince insan gerçekten pişmanlık duyuyor mu? Duyuyor.
Öyle tabii ki de.
Ben bile ben yıllardır hani bir partiye veriyorum. Bu seçimde dedim ki artık orada duracağım. Hani hangi partiye vereceğim ben de açıkçası daha şu anda bilmiyorum.
Aynen öyle. Haklısınız.
Mesela şimdi şey olayı Ankara demiş ki biz ekmeği yüksek tutacağız demiş. 7 lirada bırakacağız.
İnşallah.
Yani helal olsun adam en azından böyle şey yapıyor.
Ankara Belediyesi bir numara gözümde. Ben çok beğeniyorum yani yaptıkları işleri.
Değil mi?
Ee, sürekli de gittiğim bir yer. Çok seviyorum yani orayı ben.
Mesela şey Tunceli'deki başkan da aynı şekilde. Öyle değil mi Tunceli'deki başkan?
Efendim? Aynen.
Adam şey şehri için bayağı bir şeyler.
Ya Tunceli şimdi küçük bir yer. Tunceli için aynı şeyleri belki söyleyemem ama öyle yani.
Tabii canım orasını değil yani.
Doğru haklısınız.
Ama hayır şey mesela bir şeyler halk için gerçekten bir şeyler yapması lazım. Eğer ki birini seçeceksen o kişi bir şeyler yapması lazım ki halk onu seçsin.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen öyle abi. Haklısınız.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler. Sağ olasın. Eyvallah. Merhabalar. Bir sorumuz olacak. Oylar kime?
Oylar. Biz ben reşit değilim abi ya.
Nasıl?
Ben reşit değilim oy kullanamıyorum.
Ha öyle mi? Ailenizden kime kullanacak?
Ailem ben bilmiyorum valla. Bizim şeyler realist takılıyorlar.
Öyle mi? Tarafınız belli değil mi?
Evet
Peki ben başka bir şey soracağım o zaman.
tabii.
Bu e, hani geçen gün İzmir'de bir taksici katledildi.
Hı hı. Ha evet taksi kazası evet.
Evet, onunla ilgili bir şey söyleyecek misin?
Ya onunla ilgili bence canice katledildi. Yani çok iğrenç bir şey.
Evet.
E, Yani çok büyük suçlarla bence yargılanmalı o öldüren kişi de. Zaten onun da pek iyi biri olduğunu düşünmüyorum. Yani sonuçta adamın iyi niyetini suistimal ediyor bir şekilde.
Büyük ihtimal. Evet. İyilik yapayım dedi adam. Katledildi.
Evet maalesef.
Teşekkür ederim. Sağ olun. iyi günler.
Adam oradan şey söylüyor. İşte böyle yaparlar falan diye.
Kimseye güvenmeyeceksin diyor evet.
Değil mi? Evet. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. İyi günler. Oylar kime?
Hangi oylar abi?
Seçim olacak ya.
<laughs> Öyle söyledi.
He?
Ben adayları bile bilmiyorum şu anda.
Hamza da. Siz vermeyeceksiniz oy galiba.
Biz, o vermeyecek zaten de ben vereceğim. Bizim belli zaten.
Belli mi? Şey mi?
Evet.
Hamza da mı?
Hayır. Biz CHP'liyiz.
Hamza da. Peki. Peki e, neden CHP?
E, aileden geldi. Yok şaka yapıyorum.
Aileden geldi.
Atatürk'ün kurduğu bir parti olduğu için.
Evet.
Yani kendime daha yakın hissettiğim için o yüzden.
Değil mi? Peki e, hani bir vaat var mı şu anda?
Yani şu anda <laughs> şu an yaptıkları mı diyorsun İzmir için?
Hayır canım yani hani seçilirse mesela şunu yapacağız, bunu yapacağız.
Vallahi Buca metrosunu bitirirlerse iyi olur artık.
Bu <laughs> o bayağı oldu değil mi?
Ne diyeyim? Bayağı oldu. O artık bitsin yani.
Evet. Doğru. Bir de orada çok trafikte sıkışıyor.
Evet.
Ben de çok orada gidip gelirim genelde.
Biz de o yolu kullanıyoruz bayağı. Orası bitsin.
Değil mi?
Öyle. Bir de şu koku azalırsa.
Koku var değil mi galiba?
<laughs> Koku var. Burada değil de şey tarafına daha çok var.
Yani o- ama uzun zamandan beri var galiba.
Alsancak tarafına var.
Bir türlü çözüm üretilmiyor.
Yani azalttık diyorlar ama çok azalmadı.
Hala duruyor eskisi.
<laughs> Öyle.
Ya şey hani biz istiyoruz ki bir başkan halk için bir şeyler yapsın. Yani mesela şimdi diyelim ki ist- şey Ankara'daki diyor ki ekmek bizde diyor 7 TL kalacak diyor.
Yani.
Hani bazı şeyleri sabitleyeceğiz diyor. Mesela örnek olarak e, Tunceli'deki başkan adam belediyesi için yapmadığı şey yok.
Tamam abi de şimdi yani ekmek 7 lira olacak da o fırıncıya günah değil mi yani ona bakılırsa?
Hayır canım orada onu şey yaparsa önünü kesebilirler.
Yani o da doğru söylüyorsun.
Yani her bir başkan böyle kendi e, yani belediyesinde böyle şeyi keserse önünü keserse bazı şeylerin fiyatları düşük olur.
Doğru söylüyorsun.
Yani biz istiyoruz ki her biri mesela halk için bir şeyler yapsın. Mesela Hamza Dağ diyor. Hamza Dağ demiş ki hani daha önce bu e, onu söylemiş.
%50 suya indirim yapacağını söyledi.
Evet.
90 dakikanın geri geleceğini söyledi.
90 dakika evet. Bak işte
İyi şeyler söylüyor.
Bilinçli seçmen öyle oluyor.
İyi şey- Ama zaten abi yani burası İzmir ya. Bilmiyorum.
yani burası tabii İzmir.
Çok da şeyim yok yani. Hani aynen.
CHP zaten kalesi. Orası zaten biliyor.
Çok da inancım yok yani o tarafın alacağına.
Değil mi? Yani galiba.
Benim var.
Bilmem onun var. O Konyalı zaten.
Sonuçta birileri vaat verir.
O Konyalı.
Seçilirse uygulamazsa geri gönderilir.
Değil mi? Tabii ki.
O kadar basit.
Şey bu, bu sene şey şeyi değiştirdiler değil mi? Tunç Soyer'i değişti galiba.
Tunç Soyer değişti.
Değiştirdiler.
Niye onu değiştirdiler
O değişti.
Bağımsız olarak katılacağını söylüyor.
acaba ya? Değil mi?
Olmadı çünkü.
Olmadı demek. Demek iyi şeyler yapmamış.
Yani bayağı bayağı zaman geçti ama sadece işte Narlıdere metrosu açılacak. Bilmiyorum açılacak mı? Şubat'ta açılacak diyorlardı ama
E inşallah. Ya
bir o tamamlandı diye biliyorum. Bir de Buca'nın temelini attı ama hala tamamlanmadı.
başka bir şey. Ya orada zaten şey e, pankartlarda falan böyle şey yapmış. Bir şunu yaptık, bunu yaptık. <laughs> Yaptığı bütün şeyleri falan. Hani şey yapmış ki seçilsin diye tekrar galiba.
Yani yine önceki şeylere bakılırsa yine iyi idare ettiğini düşünüyorum. Ama böyle çok hani AK Parti tarzında yenilikçiler olmadı yani.
Değil mi? Doğru. Peki teşekkür ederim. Biz size geçelim.
Ama yine benim fikrim değişmiyor.
<laughs> Aynen.
Ben O zaten 14 yaşında da.
Seçimde kullanmıyorum.
Vallahi.
O daha kullanamıyor.
Tamam size geçelim.
Yok abi sağ ol ya ben söyledim.
E sen zaten söyledin zaten söyleyeceğim.
Ben tarafımız belli abi bizim.
Değil mi?
Yani burada bilmiyorum da CHP çok iyi şeyler başarmadı.
<laughs>
Vaatler verse de her zaman zaten seçim sonuna doğru bir şeyler gösteriliyor. Her seçimde aynı şey oluyor. Yerel seçimde de aynı, Cumhurbaşkanlıkta da aynı. Ama şu an Hamza daha iyi gibi gözüküyor.
İyi gözüküyor diyorsunuz.
Evet.
Aslında ben mesela AK Parti'de hani bir sadece Binali Yıldırım ben severdim.
Vaat olarak güzel gözüküyor.
Hani o daha önce gösterildi ya ama seçilmedi.
O İzmir aşığı bir insan zaten. Onu yani seçilmemesi çok büyük sorun oldu İzmir.
İşte o gelseydi abi benim oyum onaydı biliyor musun?
Evet seçilmedi. Değil mi? <laughs> Olabilirdi bak belki.
Benim oyum onaydı.
<laughs> Doğru doğru. O hani bir, bir hali sevilen bir insan açıkçası yani.
Evet.
Ben de severdim. Ama seçilmedi.
Ama Hamza daha daha çok insanlarla iç içe girmiş bir halde şu an.
Ya şimdi mesela ben Hamza daha tanımam hiç mesela örnek olarak.
Sosyal medya Şimdi öyle ama sosyal medyadan takip ederseniz biraz daha daha çok insanlarla görüşüyor.
Hani e olabilir belki de.
Daha çok böyle şey yapıyor. Tabii verdiği vaatler de önemli yani. Şimdi uygulamazsa başkası alır.
Tabii canım o vaatleri tutması lazım. Yani doğru. Evet.
Ben- Şu an mesela 4-5 yılda ben yapılmış pek bir şey görmüyorum. Boşu boşuna bir 4-5 yıl geçti bu İz- İzmir yani.
Değil mi? Doğru doğru.
Hep seçim sonuna doğru böyle bir iki ataklar yapılır. Onlar da göz boyama zaten.
Evet. Sırf oy alsın diye.
Başka bir şey yok. Aynen öyle.
Peki teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi günler size. Sağ olasın. Abi merhaba. Size oylar kime?
Manisa'dan geliyoruz. Manisa.
Manisa'dan.
Evet.
E tamam Manisa'da da oy kullanmayacak mısınız?
Kullanacağım da İzmir için mi sordum? Ma- Manisa için yani şu anda AK Parti gözüküyor yani.
Ha yo her şey herkes için soruyoruz ya fark etmez. AK Parti gözüküyor.
Evet.
Manisa için. Manisa'da kim gösteriliyor?
Manisa için. Şimdi şu anda e, MHP'den Cengiz Ergün var Büyükşehir Belediyesi olarak, başkan olarak.
Hı.
Ama ona pek şu an halk biraz tepkili yani.
Ha.
Yani AK Parti gibi.
Peki AK Parti orada mesela herhangi bir vaat falan veriyor mu? Hani yapacağı şeyler falan değişik şeyler.
Abi her şeyin her şeyin vaadi var. Yani bu da bir kazanma stratejisi gibi bir şey yani.
Ha. Tabii evet aynen.
Yani onlar herkesin yaptığı gibi seçimler sonra her şey bir duraklar.
Ya herkesin yaptığı gibi doğru.
Nasıl olsa kazandık tamam.
<laughs> Evet. İş bitti.
Ondan sonra biraz askıya alalım.
Doğru.
Daha sonra işte şöyle oldu da işte devlet şu parayı vermedi de işte imkanlar çoktu da falan gibisinden bir şeyler yani.
Evet. Doğru doğru. Abi ben bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Şimdi geçen gün bizim İzmir'de, Gaziemir'de bir cani tarafından bizim bir taksicimiz katledildi.
Evet. Duyduk çok üzüldük yani.
Hani çok üzücü bir olay.
Evet.
Onunla ilgili bir şey söyleyeceğiniz.
Vallahi çok üzücü bir durum. Hepimiz çok üzüldük.
Yani.
Böyle bir durum olmaması gerekirdi ama insanoğlu cani ne, nasıl bir ruh taşıyorsa içinde.